Herkese merhaba Slow, Slow Gaming ailesi. Bugün e, bana üç, bize üç beş tane arkadaş gönderdi. Hemen hızlıca konuşacağım. E, hediyeleri Büyükçekmece P T T'sine değil Beylikdüzü P T T'sine gönderiyorsunuz arkadaşlar. İstanbul olarak İstanbul Beylikdüzü P T T'sine gönderiyorsunuz. Hemen hediyelere geçelim. Zaman kaybetmeyelim. Bir tane arkadaşımız Emrecan diye bir tane arkadaşımız. Emrecan Gülmez. Neyse. Bir tane saat yaptırmış. Paketi de şurada. Ee, ben paketleri açtım. Adamlar öyle bir bantlamış ki abi. Şurada sanki hani inek kaçar ya. Onu böyle bir tane buz, buğdayı hani böyle kaçmasın diye bağlarsın ya bir yere. Onun gibi bantlamışlar. Ben de videoda zaman kaybetmeyelim diye hemen hepsini kestim. Neyse, adam kendisi yaptırmış. Şöyle göstereyim. Oh. Boynum çıkmadı lan. Şöyle. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Arkasını göstereyim. Yazılarını al. Şunu hemen şuraya koyayım. Ee, benim en beğendiğim hediyemiz bu. Şöyle babası galiba Mercedes-Benz'de çalışıyormuş. En başta bilgi güvenliği diye bir yazı var. Ee, anam böyle kol koyma, kol koyma gibi bir şey yapmış. Şöyle bir çıkıntı var. Şöyle göstereyim. Şurada şöyle. Neyse. Galiba şöyle klavyede yazı yazarken şunu şöyle koyuyorsun ki şuraların e, rahatlasın diye gibi bir şey herhalde. Neyse. İlginç. Böyle çok da yumuşaklar. Galiba şunu şöyle yapıyorsun. Çeneni koyuyorsun. Neyse. E, kabın içi de şöyle bir şey. Çok güzel bence. Şurada da en başta bilgi güvenliği yazıyor. Durdurup okursunuz Mercedes-Benz'de. E, bu Bunu gönderen arkadaşımızın adı Atan'mış. Çok teşekkür ederim Ata'cığım. Bu güzel hediyen için. En beğendiğim hediye bu. En beğendiğim ikinci hediye de şu arkadaşlar. Yine bunu Ata arkadaş göndermiş. Şurada da Mercedes-Benz yazıyor. Ee, Ata arkadaşımız göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Burada da bir tane Emrecan diye bir tane arkadaş. Yine bu saati gönderen arkadaş. Tanıyor muyum lan ben bunları? Yok. Neyse. Bana defter göndermiş. Deftere ihtiyacım vardı. Falan. Tamam. Ama yine de teşekkürler. Ee, neyse. Deftere ihtiyacım falan yoktu ama olsun. Bir tane arkadaş da Bir pijama göndermiş. Pijama mı? Pijama mı? Öyle bir şey herhalde. Özgecan büyük düşünür. İlginç. Üstünde şey yazıyor. Abi ben evde dolaşırken bir de abi yazmış lan. Ya bir de burada yaşını falan söylemiş. Özgecan büyük düşünür. on altı yaşında. on altı yaşında kız bana abi diyor var mı? on altı yaşında Mimaroba'da yaşıyor. Mimaroba'da karşım yazım çok kötü. Yazıyı düzeltin. Ha, yok, orada Mimaroba'da yazmıyor. Orada M yok ama orada garip bir şey yazıyor. Galiba İngilizce. Benim İngilizce telaffuzum falan İngilizcem kötüdür. S H C Ur. Ha, Urfa'dan göndermiş. Ulan Urfa'dan İstanbul'a hediye göndermiş. Arkadaşlar İstanbul'daki arkadaşlar göndersin ya. Veya hepiniz gönderin. Pijama göndermiş. Şöyle çizgili mizgili bir şey göndermiş. Sanki şöyle P, P H H şey şöyle. Nasıl işte polis geliyor. <laughs> Falan. Ee, bir de şunu göndermiş. Üst olarak göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bana bu hediyeyi gönderdiğin için. Bir de Özgecan, Özgecan ablam, ben sana abla diyeyim, aramızda üç yaş fark var. Şunu da şöyle sallarsak yere düşer. Ee, bak şunların paketini açmayı unuttum. Yani açmayı unuttum değil. Özgecan kardeş. Yani Özgecan abla o kadar çok bağlamamış. Böyle bir bantlamış. Şöyle şuna şöyle bir o kadar. Ben sadece o bantı açtım. Şöyle bir yeşil beyaz gömlek hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Çok teşekkür ediyorum. Size çok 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 teşekkür ediyorum. Neyse bu e, bu, bu sizden gelen hediyeler arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Harbiden çok teşekkür ediyorum. E, benim bunlara ihtiyacım vardı. Sadece şu Build for Performance yazılı aksal, aksalta defteri ihtiyacım yoktu. O kadar.
Bak o yere düşürdüm. Allah. Neyse e, teşekkür ediyorum arkadaşlar size. Bir de bir tane bayağı bir parası olan bir tane arkadaş. Uuu. Hani parası olan demeyelim de böyle maddi durumu iyi bir tane arkadaş. Odama odama asıp PlayStation oynamak için, PlayStation'da video, PlayStation içinde video gelmesi için bize bir tane televizyon göndermişler. Adam bildiğin Arçelik bir tane televizyon göndermişler. Şöyle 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 boyutu bir şey ya. yüz kırk ekran herhalde. Bizim bu salondakiyle aynı. Salondakini de göstereyim arkadaşlar size. Şöyle görüyorum, görüyor musunuz bilmiyorum. O da Arçelik. Ama bunu biz kendimiz aldık. Onu da bize e, bir tane arkadaş göndermiş. Şöyle yapayım. Adı da Turgut'muş. Turgut. Tanıyor mu lan ben bunları? Turgut ismi aklıma bir yerden yetiyor da neyse. Neyse, hediyeler bu kadar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hediyeleri de, hediyeleri Büyükçekmece P T T'sine değil Beylikdüzü P T T'sine göndereceksiniz. Neyse bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Daha doğrusu bir dahaki sizden gelen hediyeler videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.